Merhaba sevgili büyükler, Trakya'dan Masallara hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Trakya'dan Masallar'da tekrar birlikteyiz. Bugün sizlere parmak çocuğu anlatacağım. Bir tane terzinin çocuğu olmuyormuş. De bu masallarda biliyorsunuz zaten kolay kolay çocuğu olmuyor kimsenin. Her neyse bir gün bir çocuğu olmuş, o da parmak kadar, baş parmağı gibi bir çocuk. Ha, bu kadarmış boyu. Benim baş parmağım biraz böyle değişiktir, acık oynar. De bunun kafası gibi düşün yani. Merhaba baba. Ne yapayım be ya? İyi baba, sen ne yapayım be ya? Gibi. De bak parmak çocuk da bu kadar. Ne kadar denir buna artık karıştırmayayım ben orasını. Parmak çocuk bir gün babasına demiş ki baba demiş be ya ben demiş gideceğim gurbete demiş çalışmaya. Babası demiş ha siktir oradan be ya. Çük kadar demiş boyun var, hayvan ol hayvan, nereye gideceksin sen demiş. Vallahi demiş olmuyor böyle be ya. Senin demiş yanında nereye kadar demiş be ya. Gideyim demiş ben demiş para kazanacağım geleceğim demiş. İyi tamam bakalım. Anasına demiş ana demiş sen demiş bana böyle güzel bir yemek yapsana demiş. Boğazına da çok düşkünmüş biliyor musun? Anası demiş yaptım zaten demiş ocakta yemek demiş falan. Babası demiş dur bakayım demiş ben demiş yanına demiş senin demiş bir tane emanet vereyim demiş. Emanet dediği de iğne amına kodumun. Bir tane iğneyi böyle kızdırmış. Arkasına da böyle bal mumundan böyle bir kopçak yapmış. Al demiş sana kılıç. Aa parmak çocuk nasıl sevinmiş biliyor musun? Kılıç mı? Kılıç. Oo demiş amına koyarım ben bunu ortalığı deşerim vallahi demiş. Hadi bakayım yiğidim evladım yolun açık olsun demiş. Eyvallah babacığım sağ ol falan. Her neyse bu demiş anasına hani yemek ne oldu falan midemiz kazındı demiş ki amına kodum kızını senin de bok kadar boyun var gırtlağın durmuyor be ya. Git demiş içeride yemek. Bu gitmiş yemek böyle ocağın üstünde böyle fokur fokur kaynarken öyle buharından bakayım derken boyu da ufak ya o buharla beraber sen baca bunu bir çekmiş. Bacadan böyle bir savrulmuş gitmiş bir düşmüş bir kalkmış başka ülkede. Ay yemin ediyorum masal böyle. Saçmalıklarına hiç takılmayacağım yani. Düşün bacadan uçuyorsun bir iniyorsun bakayım başka ülkeye gelmişsin. Neyse gitmiş o şehrin bakmış terzisi var mı şehrin var. Terziye gitmiş demiş ki ben demiş terzi yamayayım. Terzi demiş ya siktir oradan be ya. Ufacık bir veletsin sen ne yapacaksın? Vallahi demiş ben acayip dikiş dikerim. Vallahi demiş seni dikerim bunu dikerim üstünüze takım elbise dikerim sizin demiş. Hadi bakalım demiş başla. Her neyse bu işe başlamış terzi bunu beğenmiş. Ulan demiş parmak çocuk vallahi iyi demiş sen fena da değilsin demiş. Sen ne diyorsun be ya demiş benim babam terziydi. Ben demiş gurbete çalışmaya geldim. Buna bir tane yatak yorgan bir şey vermişler orada yatıyormuş bu. Terzinin karısının yaptığı yemekleri beğenmiyormuş. Bak aspama bak. Boğazına da çok düşkün. Boğa burcu mudur nedir bilmiyorum be ya. Yenge demiş bak sen demiş çok kötü yemekler yapıyorsun. Acık demiş güzel yemek yap. Yenge de orada bir kızmış. Amına kodum kızanı seni demiş almış kepçeyi vallahi demiş bir çakarım bunu sinek gibi ezerim seni demiş. Zaten parmak kadar boyun var demiş. Vallahi demiş parmak kadar boyun var ama bak dikkatli ol demiş yani anladın mı? Sit demiş. Amına kodum seni sit. Bunu kepçeyle kovalamış. Yakarım seni demiş böyle kibriti çakıp atıyormuş üstüne falan. Küçük ya parmak çocuk diye. Bu kaçmış tıymış oradan. Yolda yürürken yürürken bir bakmışlar aydutlar bunu görmüş hırsızlar. Aa demişler ne güzel lan ufacık oğlan. Lan velet piç kızan gel bakalım buraya demişler. Ne oldu be ya demiş ne var? Demiş bak biz aydutuz hırsızız. Altın çalarken yardımcı olur musun? Nasıl yardımcı olayım abi demiş. Ya demiş işte sen anahtar deliğinden falan girersin kapının altından falan. Bize kapıyı açarsın ya da içeriden altınları verirsin. Kralın hazinesi var orayı patlatacağız demiş. Tamam demiş veya benim için fark etmez. Almışlar bunu götürmüşler kralın hazinesinin olduğu yere. Salmışlar bunu bu hakikaten kapının altından fit diye girmiş içeri. İçeri girdikten sonra camdan bunlara böyle tek tek altınları işte sikke sikke paraları veriyormuş. Bir bakmış atlıların sesi geliyor kralın muhafızları. Hemen haydutlar dışarıda bir yere saklanmış. Bu da gitmiş para çuvallarının altına bir yere girmiş. Kralın muhafızları içeri bir girmiş. Bu ne demiş bu ne oluyor be ya? Öbürü demiş ne oldu be ya? Ulan demiş gerizekalı görmüyor musun? Altınların yarısı yok. Birileri demiş bu altınları tıylıyor buradan.
Tıylıyor ne demek be ya demiş. Ananın amı demek demiş. Amına kodumu sen de ne biçim senin bu masala kim aldı be ya demiş. Her neyse araştırmaya başlamışlar. Parmak çocuk tabi ufacık olduğu için hemen kıymış oralarda artta bir yerlerde kaçmış çuvalların arkasına saklanmış. Bunlar bunu bulamamış. Çıkmışlar demişler şuradan çıkalım dikize yatalım. Bunlar çıkınca parmak çocuk gene almış sikkeleri böyle altınları falan filan camdan verirken seni amına kodumu gidiyor diye bir dalmışlar içeri. Parmak çocuk elinde sikkeyle bir başlamış kaçmaya. Onların ayaklarının arasından atın eğerinin altından oradan buradan ufacık yakalayamamışlar. Yapıştırmış gitmiş. Bir tane de metelik almış yanına. Tek bir tane metelik. Neyse demiş veya en azından demiş bir tane meteliğimiz oldu. Meteliksiz gezmiyoruz demiş bu alemde. Bir tane köşk görmüş ileride. Gitmiş oraya iş başvurusunda bulunmuş. Selamun aleyküm aleyküm selam demiş. Merhaba ben parmak çocuk. Ben demiş bu köşkte demiş çalışmak istiyorum demiş. Tamam demişler ya seni uşak yapalım demişler. Bunu uşak yapmışlar. Bu gene orada da yemeklere bok atıyor gidiyormuş. İşte mutfaktaki karılara, hizmetçilere ne biçim yemek yapıyoruz, adam gibi yemek yapın. Şu yemeğin içine azıcık et koyun met koyun falan filan. Hizmetçileri canından bezdirmiş. Hizmetçi karılar bir gün demiş ki ya demiş bu zaten ufacık. De bunu demiş inek yemlerinin arasına kakalım verelim ineklerin önüne giysinler bunu gebersin gitsin be ya demişler. Hakikaten de yapmışlar. Çakallara bak sen. Bahçede samanların arasına ineklerin içine önüne bir atıyorlar. İnekler hars bunu bir yiyor. Tak bu iniyor mu ineğin mideye? Ah bir bakıyor ineğin midedeyim. Bu ne be ya diyor, nereye geldim ben? Şöyle dışarıdan seslere bakıyor. Süt sağıyorlar. Aa diyor amına kodum ben ineğe mi yedirdiniz beni be? Allah belanızı vermesin insanlık kalmamış diyor. Neyse takılıyor orada ineğin midesinde ama çok canı sıkılıyor. Karanlık, kasvetli. Habire ot yiyor inek falan. Bir gün konuşmaları duyuyor, tamam diyorlar bu inek sütten kesildi artık bunu kesip sucuk yapalım diyor. Bağırıyor içeriden kesmeyin ben içerideyim beni dışarı çıkartın be ya diyor. Çıkartmıyorlar. İnek de bunu bir türlü sıçmıyor. Sıçsa kurtulacak bokun içinde falan bir çıkacak aslında ama rahat edecek çocuk. Bağırıyorlar çağırıyorlar hiçbir şey yok. Kasap geliyor ineği bir kesiyor. Kırt. Tak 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 doğruyor. Etleri ayırıyor. Bu etlerin arasında bir yerde kalmış. Tam kaçayım oradan diyor. Alıyorlar bunu hemen tak sucuk. Sucuğun içine basıyorlar. Giriyor mu sucuğun içine? Sucuğu da gidiyorlar duvara asıyorlar. Kalıyor sucuğun içinde. Her neyse sucuğu getiriyorlar. Kahvaltıda sucuklu yumurta yapacaklar. Parmak çocuk bir tıyıyor bunun içinden. Yardırıyor amına korum gurbetinin murbetinin diyor benim ağzıma sıçacaklar. Ben gidiyor babamın evine diyor. Yolda giderken tilkiye denk geliyor. <clears throat> Ah diyor bir tilki eksikti amına kodum yerinde diyor. Tilki geliyor ne yapayım ya diyor. Bak diyor tilki. Baştan peşin peşin konuşayım seninle. Ben diyor parmak çocuk. Benim diyor çok param yok. Bir tane meteliğim var gurbette bunu kazandım. Ben diyor babamın evine gidiyorum. Ama diyor beni yemezsen. Beni babamın evine götürürsen sağ salim. De bak diyor babamın tavuklarını sana vereceğim söz diyor. Tilki de diyor tamam o zaman diyor. Ve tilki de düşünüyor zaten senin neyini yesem ne olacak yemesem ne olacak dedi bu kadar çocuk. Bunlar beraber gidiyorlar babasının evine. Babası bunu bir görüyor çok seviniyor. Baştan göremiyor. Baba baba diyor bakıyor. Lan kim var? Aa parmak çocuk amına kodum piçi diyor ufacık be. Gel bakalım buraya diyor. Alıyor yine. Ne yapayım ben diyor. Baba diyor bak de bu arkadaş tilki. Merhaba tilki hoş geldin. Hoş bulduk abi selamun aleyküm falan. Otur bir şey içer misin falan. Yok abi diyor falan. Oğlum niye tilki iti köpeği takıyorsun peşine getirin ya baba diyor beni yolda de bu yiyecekti benim başıma neler geldi benim ağzıma sıçtılar gurbette diyor be. <laughs> Neyse bir ağlamaya başlıyor bu tabii böyle. Tamam diyor ağlama be ya. Ama diyor ben diyor tilkiye söz verdim diyor. Senin diyor tavukları ona vereceğim diyor. Amına kodum gurbete gideceğim para getireceğim dedin diyor. Abi borç mu getirdin bize diyor. İcra mı getirdin bize diyor. Ayırsız evlat. Ama diyor baba canımdan oluyordum be ya diyor. Bak diyor sana ne getirdim. Bir çıkarıyor metalik altın. Metalik de olmayabilir. Altın sikke de olabilir. Ne sikse. Bak diyor sana para getirdim. Ay benim oğlum diyor bana para getirmiş. Bak diyor hanım görüyorsun diyor çalışmış diye eve diyor para getirmiş diyor. Anası var ya siktirse oradan be ya diyor. Yediği içtiğinin diyor yanında diyor getirdiği bir tane metalikten ne olacak diyor. Adam diyor sus diyor vallahi bir tane ekleştirip kafanı diyor yararım seni diyor karı gibi diyor. Evladımız evine geri döndü. Ölümden dönmüş be ya diyor. Tamam her ne boksa be ya diyor. Kadın Nemrut. Veriyor bu sikkeyi. Babası da diyor gel bakalım diyor tilkiye. Veriyor tavukları tilkiye. Götüme göt yani. Bir tane altın sikkeye dünyanın tavuğu gitti. Eve geldi gene. Canından oluyordu bilmem ne oluyordu. Parmak çocuğun hikayesi böyleydi veya. Evet sevgili büyükler, ne anladık bu masalımızdan? Sik kadar boyu var, türlü türlü huyu var veya. Çok da açılmamak lazım yani, şey yapmayın.